Merhaba, bu videomuzda size ananas ya da bizde badem adıyla da bilinen motifle üçgen şal yapımını göstereceğim. Bu benim daha önceden yapmış olduğum biraz kalın bir iple spor bir şal. Siz bunu isterseniz işte angora, tiftik o tarz bir iple daha romantik bir şal yapabilirsiniz ya da şimdi simli ipler var. Simli iplerle daha şık bir şey elde edebilirsiniz. Başlangıç ilmeğimi yapıyorum. Bunun nasıl yapılacağını ilk videomda göstermiştim. Eğer bilmiyorsanız bakabilirsiniz oraya da. 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İlk zincirin içinden batıp ipimi geçirip bağlıyorum. 3 zincir çekiyorum ve şuradaki küçük boşluğun içine batıp 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 3 trabzan daha ve 2 zincir daha çekip son 3 trabzanımı yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi başlangıcımız böyle. 3 tane dönüş zincirimi çekiyorum ve bu ilk 2 zincir boşluğuna 3 trabzan, 2 zincir ve 3 trabzan daha dolduruyorum. Bundan sonra yanlarımız hep bu şekilde olacak. 3 zincir çekiyorum ve bu boşluğa batıp şuraya bir tane trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum ve son boşluğuma batıp 3 trabzan, 2 zincir ve 3 trabzanımı yapıyorum. 3 zincir çekiyorum ve dönüyorum.
Kenarımızı yaptık. 3 zincir çekiyorum ve şu ilk boşluğa batıp bir trabzan yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve bu boşluğa batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. 3 zincir çekiyorum ve kenarı yapıyorum. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum ve şu ortadaki boşluğu 11 adet trabzanla dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 adet trabzanla doldurdum. Tekrar 3 zincir çektim. Kenarı yaptım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Şu ilk trabzanımızın üstündeki boşluğa batıyorum ve buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Devamını sonuncuya kadar tek trabzan yapıyorum. Her bir trabzanın üstündeki deliğe batıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve sonuncu trabzanın üstüne tekrar 2 tane yapıp 13'e tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi 3 zincir çekiyorum. Buraları biraz hızlıca geçiyorum.
Burada tekrar 3 zincir çekiyorum ve şu ilk trabzanın üstündeki boşluğa batıyorum. Doğrudan ipimi alıyorum ve sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir tanesini atlıyorum, ikinciye batıyorum ve sık iğne ile bağlıyorum. Şimdi yapraklarımızı oluşturuyoruz. Birini atlayıp diğerine batıyorsunuz. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaprak oluşturduk. Tekrar 3 zincir çektim. Kenarımı yaptım. Şimdi artık bu yaprakların ikinci sırasında 5 zincir çekerek devam ediyoruz. İlk yaprağın içine batıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. 3 zincir çekiyorum. İkinciye geçiyorum. Ve böylelikle yapraklarımın sayısını 5'e düşürüyorum. Fazla zincir çektim. Ve sonuncu. Şöyle göreceğiniz gibi 5 tane yaprağım oldu. 5 zincir çektim. 3 zincirimi çekip döndükten sonra buralarda artık ananasları çoğaltacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sırada çoğaltıyoruz. Ya şöyle hatırlayabilirsiniz. İkinci yaprakta 5 zincire geçiyoruz. Üçüncü yaprağa geçerken de ananasımızı çoğaltıyoruz. Altta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. 1, 2, 3, 2 zincir, 1, 2, 3, 2 zincir, 1, 2, 3 ve tekrar 2 zincir, 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan. Şöyle göreceğiniz gibi 1, 2, 3, 4 set 3 tane ikili trabzan yaptım. 5 zincir çektim. Burada da ananasımızı artık yavaş yavaş kapatacağız. İlk yaprağa battım. Yapraklarımı 4'e düşürüyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Ve diğer tarafta yaptığımın aynısını 4 set yapıyorum. Tekrarlıyorum. 3 zincir çekip dönüyorum. Ve ilk boşluğa batıp 3 tane trabzan, 2 zincir ve 3 trabzan yapıyorum. Burada başlangıçta yaptığımız gibi 3 zincirimizi çekiyoruz. Ortadakine batıyoruz boşluğa. Bir trabzan yapıyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz ve tekrar 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzanla dolduruyoruz. Tekrar 5 zincir çekiyoruz. Yapraklarımızı 3'e düşürüyoruz ve 5 zincir çekip aynı işlemi tekrarlıyoruz.
Dönüp ilk kenarımızı yaptıktan sonra şu anda böyle görünüyor şalımız. 3 zincir çekiyoruz ve şu boşluğa batıp ilk boşluğa bir tane trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Bu boşluğa batıp bir trabzan daha yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve burayı yine 3 trabzan, 2 zincir ve 3 trabzanla dolduruyoruz. 5 zincir çekiyoruz. İlk yaprağımıza batırıyoruz. Yapraklarımızı ikiye göre düşürüyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş ananasımız kapanıyor. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip devam ediyoruz. Aynı şekilde. Dönüp ilk kenarımızı yaptıktan sonra tekrar 3 zincir çekiyoruz. Ve burayı daha önce de yapmış olduğumuz gibi ortadakini 11 tane trabzanla dolduruyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Burayı da yaptıktan sonra şöyle 5 zincir çekip ilk ananasımızın yaprağını teke düşürüyoruz. 5 zincir çekiyoruz ve başta yaptığımızı aynen burada da yapıyoruz. 11, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Dönüp kenarımızı yaptıktan sonra 3 zincir çekiyoruz ve tekrar ilk trabzanın üstüne 2 tane, sonra birer tane, 10, 11 ve sonuncuya da 2 tane, 12, 13 trabzan dolduruyoruz. 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 2 zincir, 1, 2 ve 3. Şimdi burada son kez 5 zincir çekiyoruz ve şu tek yaprağın üstüne batıyoruz. Tekrar 5 zincir çekiyoruz ve burada uyguladığımız işlemin aynısını burada da uyguluyoruz.
Kenarımızı yaptık. 3 zincir çektik ve ilk trabzanın üstündeki boşluğa battık, sık iğne ile bağladık. İkinci ve üçüncü ananaslarımızın yapraklarını yapıyoruz şimdi. Bir boşluk bırakıp ikinciye atlıyoruz. 6 tane yaprak elde ediyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Şurayı 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yaptıktan sonra şimdi burada artık ananasımızı kapatıyoruz. Ve hiç zincir çekmeden doğrudan ipimizi dolayıp buraya da 3 trabzan, 2 zincir ve 3 trabzanımızı yaparak devam ediyoruz. Dönüp kenarımızı yaptık. Şimdi artık yapraklarımızın ikinci sırasında 5 zincir çekmeye başlıyoruz. 5 zincir çektim. İlkine battım ve 5 yaprağı düşürüyorum.
Görüldüğü gibi 5 yaprağa düştü. Tekrar 5 zincir çektim ve burayı yapıyorum. Burada 3 zincir çekiyorum ve buraya geçip ve buradan devam ediyoruz. 3 zincirimizi çekip döndükten sonra yapraklarımızın 3. sırasına geldiğimizde artık buradan tekrar yeni ananasımızı başlatıyoruz. Yani bununla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. de. 2, 3, 2 zincir, 1, 2, 3, 2 zincir, 1, 2, 3, 2 zincir daha ve 1, 2, 3. Tekrar 5 zincir çekip yapraklarımızı hızlıca yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bu boşluğa batıyorum ve bir trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Buraya batıyorum ve burayı 2, 3, 1, 2 ve 3 tane dolduruyorum. Yani burada aslında şurada yaptığımız şeyi yaptık. Ben hızlıca aynı işlemleri tekrarlayacağım. Dönüyoruz. Köşeyi yine 3 tane trabzan, 2 zincir, 3 trabzan, 3 zincir. Bu boşluğa batıyorum. Tek trabzan, 3 zincir. Bu boşluğa batıyorum. 3 trabzan, 2 zincir ve 3 trabzan. Yapraklarımızı hızlıca yapıyorum. 3'e düştü yapraklarım. 5 zincir çektim. Ve burada dikkat etmemiz gereken, burada normalde şurada 3 zincir çekip buraya batıyorduk. Tekrar buraya batıyorduk. Bir sonrakine de burayı dolduruyorduk. Ama biz şimdi bununla bunu eşitleyebilmek için bir kere daha aynı şeyi tekrar ediyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Buraya batıyoruz. Ve buradan itibaren ananaslarımız eşit başlayacak. Artık bu sıradan itibaren.
Şöyle göstereyim. Bir sonraki sırada burada yaptığımız gibi 3 zincir bu boşluğa, 3 zincir tekrar bu boşluğa birer trabzan yapacağız. Bir sonrakinde bu ortadaki, şurada olduğu gibi şu ortadaki trabzanı 11 trabzanla sonra 13 çıkaracağız. Sonra yapraklarımıza başlayacağız. İkinci yaprağa başlarken 5 zincire geçeceğiz. Üçüncü yaprağa başlarken de tekrar çoğaltma yapacağız. Ananas şalımız bu kadar. Eğer istiyorsanız bittikten sonra şu kenarlardan, şu dönmek için kullandığımız zincirlerin içine böyle ip kesip içinden geçirip bağlayabilirsiniz. Bitişini de şöyle göstereyim. Ben şu yaprakların ikinci sırasında bitiriyorum. Yani üçüncü yeni ananası başlatmadan ve isterseniz olduğu gibi bırakabilirsiniz. İsterseniz benim yapmış olduğum gibi şöyle göstereyim. Şuradan başlayarak şuradan ilk boşluğun içini 6 tane yarım trabzanla doldurup ikinci boşluğa sık iğne. 6 yarım trabzan sık iğne, 6 yarım trabzan sık iğne şeklinde böyle bir bitiş elde edebilirsiniz. Ananas şalımız bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir yer olduysa yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.